Merhaba sevgili öğrenciler. Eğitimimize hoş geldiniz. Bugün sizlere uzaktan eğitim, Microsoft Teams kullanımı ile ilgili genel bilgiler vereceğiz. Eğitimi birimizde görev yapan öğretim görevlisi Aygün Tekin Kakıs hocamız yapacaktır. Buyurun Aygül hocam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Microsoft Teams'i uzaktan eğitim sistemi olarak nasıl kullanıyoruz ona bakacağız. Öncelikle ekranımı paylaşayım. Ekranımı paylaştım. Geldi değil mi hocam?
Evet hocam.
Öncelikle OKÜ hesabımdan bahsedeyim. Eğer e, ileride tekrar şifre almanız gerekirse ya da şifrenizi değiştirmek isterseniz şifre değiştirme işlemlerini ya da yeni şifre alma işlemlerini buradan yapıyoruz. OKÜ hesabım yazdığınız zaman Google'a görebilirsiniz. Yani Microsoft Teams'te karşınıza çıkan hesabı sıfırla, şifreyi sıfırla gibi seçenekleri kullanmayın. Çünkü onlar aktif değil o servisler. Şifreyle ilgili işlemleri buradan yapmanız gerekiyor. Teams'e giriş yapmak için e, web tarayıcı ya da uygulama kullanabilirsiniz. Mobil uygulama ya da masaüstü uygulaması kullanabilirsiniz. Ben öğrenci hesabına, deneme öğrenci hesabına e, tarayıcıdan giriş yaptım. Hesabınıza giriş yaptığınız zaman e, şu e, telefonunuzda alt tarafta ya da şu sol tarafta etkinlikler, sohbetler, takvim, e, atamalar, ekipler gibi seçenekleri görüyoruz. Bunlara bakmadan önce ayarlara bakalım. Hesap ayarlarında neler var onlara bir göz atalım. <clears throat> Hesap ayarlarına geldiğiniz zaman bildirim ayarları var. Eğer bildirimleri açarsanız size e, yani herhangi bir toplantı başladığı zaman ya da herhangi bir dosya paylaşıldığı zaman, herhangi biri bir şey yazdığı zaman size bildirim gelecek. O yüzden bildirim ayarlarını açalım uygulamamızın ve telefonun bildirim ayarlarından da izin verelim uygulamanın bildirim göndermesine. Telefondan giriş yaptıysanız eğer. Bir de şurada hesaplar ve kuruluşlar seçeneğinde e, hesabı yönet seçeneği var. Buraya geldiğimiz zaman e, tarayıcıda Microsoft hesabınız açılacak. Buradan da şifrenizi değiştirebilirsiniz. Şifre değiştirme seçeneği burada da var. Parolayı değiştir. Yine OKÜ servisine gidecek şu şekilde.
Buradan da şifre değiştirme işlemi yapabilirsiniz hesabı yönet kısmından. Bir de burada e, ofis uygulamaları var. E, kurumsal hesabınızda ofis uygulamalarını indirip kullanabilirsiniz. Ona da bakalım. Şu şekilde Install Office diyor. E, cihazınıza indirip e, kurumsal öğrenci hesabınızda öğrenci olduğunuz süre boyunca bunu kullanabilirsiniz ve e, Microsoft OneDrive hesabını da kullanabilirsiniz. bir terabayta kadar size depolama alanı sunuyor. OneDrive e, hesabı kullanabilirsiniz e, kurumsal hesabınızla. Bunlardan bahsettikten sonra şimdi Teams'e giriş yaptığımız zaman nelerle karşılaşacağız onlara bakalım. Öncelikle etkinlik sekmesine geldiğimiz zaman etkinlik sekmesinde herhangi bir ödev eklenmişse, e, bize herhangi bir şey gönderilmişse ya da herhangi bir ekibe dahil, dahil edildiysek burada bildirim bildirimleri göreceğiz. E, cihazımıza bildirim gelecek ve burada da bildirimleri göreceğiz. Herhangi bir etkinlik olduğu zaman. E, daha sonra sohbet sekmesine geldiğimiz zaman sohbet sekmesinde de kurum içi e, sohbet, ikili sohbet gerçekleştirebiliriz. Hocalara ya da işte diğer öğrencilere ileti gönderebiliriz. E, sesli görüntülü arama gerçekleştirebiliriz. İkili sohbetleri buradan gerçekleştirebiliriz. Herhangi bir kişiye bir şey yazacağımız zaman ya da bir dosya göndereceğimiz zaman ismine göre, e, mail adresine göre ya da öğrenci numarasına göre arama yapabiliriz buradan. Kendi ismimi arıyorum. İsmimi yazdığım zaman listede çıktı. Bu şekilde bir şeyler yazıp gönderebilirim ya da dosya gönderebilirim ya da görüntülü sesli arama yapabiliriz. Daha sonra takvim sekmesine bakalım. Takvim sekmesinde de e, planlanmış e, planlanmış ödev, sınav ya da toplantı varsa onları görebiliriz. Mesela bir tane e, toplantı planlanmış. Her çarşamba tekrar eden bir toplantı. Bunları görebilirim ya da bir ödev atanmışsa, bir sınav atanmışsa onun tarihini görebilirim takvimde. Daha sonra atamalar ya da ödevler sekmesine geldiğimiz zaman burada da bütün ekiplerdeki daha önceden verilmiş ödevleri görüyoruz. Yaklaşan ödevler, işte süresi geçmemiş bu ödevleri tamamlayıp gönderebilirim.
Ya da son tarihi geçmiş ödevler varsa onları görebiliriz. Ya da biten, daha önceden gönderdiğimiz, teslim ettiğimiz ödevleri görebiliriz. Yaklaşan ödevler için bir şeyler yapabiliriz. Diğerleri için herhangi bir şey gönderemeyiz son tarihi geçmiş ödevler için. Şimdi yaklaşan bir ödev için bir bakalım örneğin. Bir tane ödev var. Ödeve tıkladığınız zaman ödevle ilgili açıklamalar, son teslim tarihi ve ödevle ilgili herhangi bir dosya eklenmişse onu görebilirsiniz. Ödevle ilgili açıklamalara baktığımız zaman yirmi iki Mart yirmi üç elli dokuza kadar gönderin diyor. Daha süresi geçmemiş. Bu ödevi gönderebilirim. Ödevle ilgili açıklamalar burada yer alabilir. Ödevle ilgili dosya varsa onu da indirebilirsiniz ya da Teams içerisinde görüntüleyebilirsiniz. Ödevle ilgili yönergeler bu şekilde. Daha sonra ödev göndermek için benim de bir dosya eklemem gerekiyor. Şuradaki ekle linkine tıkladığınız zaman cihazınızdan ya da OneDrive hesabını kullanıyorsanız oradan dosyalarınızı seçip gönderebilirsiniz. Bu cihazdan bir tane rastgele bir dosya seçip göndereceğim. Birden fazla dosya ekleyebiliyoruz bir ödeve. Farklı türde dosyalar ekleyebiliyoruz. Mesela bir Word dosyası ekledim. Ee, silip tekrar, eğer hata olduysa silip tekrar e, kaldır deyip tekrar yükleyebilirim. Daha sonra ödevimizi ekledikten sonra teslim et dememiz gerekiyor. Teslim et butonuna tıkladığınız zaman ödeviniz gönderilmiş oluyor. Süresi devam ettiği için, süresi bitmediği için teslimi geri al deyip tekrar ödevimizi düzeltip eğer hata varsa yeniden dosya yükleyebiliriz. Teslimi geri al diyebiliyoruz süresi bitmeden. Ödevler sekmesi, atamalar sekmesi bu şekilde. Daha sonra ekipler sekmesine geldiğimiz zaman dahil olduğumuz ekipleri görüyoruz. Yani derslerimizi uzaktan aldığımız dersleri görüyoruz. Burada örnek olarak tanımlanmış dersler var. Bir tanesini seçiyorum. Programlama dersi örneğin. E, ekibe tıkladığınız zaman genel kanalı içerisinde bu ekip içerisinde paylaşılan şeyleri görebilirsiniz. Bu ekipteki herkesin görebileceği şeyleri görürsünüz. Yani hocanız herhangi bir e, duyuru yazdıysa sınıfa buradan görebilirsiniz. Ya da herhangi bir ödev atadıysa, ödev tanımladıysa buradan görebilirsiniz. Ödevler sekmesinden de görebiliyorduk zaten. Sadece bu ekibi ilgilendiren ödevleri de yine burada e, ekip içerisindeki ödevler sekmesinden de görebiliriz.
Burada eğer bir toplantı başlamışsa ona katılabiliriz. Toplantının başladığını görebiliriz. Şu an başlamış bir toplantı yok ama planlanmış bir toplantı var. Mesela her çarşamba günü gerçekleşir saat birde diye bir toplantı planlanmış. Ee, bu toplantı şu an henüz başlamamış. Başladığı zaman mavi renkli görünecek ve katıl şeklinde katılımcıları göreceğiz ve biz de ona katılacağız. Yani kendi kendimize toplantı başlatmıyoruz. Hocalar toplantı başlattığı zaman size bildirim gelecek ve o şekilde derse katılacaksınız. Siz herhangi bir şekilde toplantı başlatmayın. Şu an toplantı yok. Sadece planlanmış bir toplantı var. Daha sonra ekip içerisinde dosyalar diye bir sekme var. Ee, bu dosyalar sekmesi içerisinde de hocanızın dersle ilgili gönderdiği materyaller ve e, geçmiş ders kayıtları yer alacak. Eğer daha önceki dersleri, geçen haftalarda yapılan dersleri dinleyemediyseniz buradan Recordings diye bir klasör var. O klasör içerisinde e, toplantının kaydını görebilirsiniz. Buradan açıp dinleyebilirsiniz. Daha önce kaçırdığınız dersler varsa tekrar buradan dinleyebilirsiniz. Sınıf malzemeleri klasörü içerisinde de bu e, ekiple ilgili ya bu dersle ilgili dokümanları bulabilirsiniz. Hocanız buraya yükleyecektir. Buradan indirip bakabilirsiniz dersle ilgili materyallere. Daha sonra ekip içerisinde başka hangi sekmeler var onlara bakalım. Giriş sekmesinde e, dersle ilgili ayrıntıları görebilirsiniz. Bu e, örnek olarak programlama dersi ismini verdim ben. E, eğer hocanız bu alanı düzenlediyse buradan işte hocanın yazmış olduğu hoca hakkında bilgileri, işte ders hakkında bilgileri görebilirsiniz. Planlanmış ödevler, toplantılar varsa onları görebilirsiniz. Yaklaşan ve geçmiş, işte planlanmış şeyleri görebilirsiniz. Herhangi bir kaynak, materyal, işte e, link paylaşmışsa onları görebilirsiniz. Daha önce bu ekipte e, yüklenmiş ya da kullanılmış materyalleri görebilirsiniz. Ders hakkında bilgileri görebilirsiniz giriş sayfasında. Class Notebook, sınıf not defteri sekmesine bakalım. Burada da eğer hocanız e, bir şeyler yazmanızı isterse, yani ortak bir e, karalama alanı oluşturmak isterse siz de kullanabilirsiniz. Yani hocanızın isteğiyle kullanabilirsiniz. Hani kendi kendinize kullanmanıza da belki gerek olmayabilir ama hoca eğer buradan bir şeyler e, paylaşırsa, dersle ilgili notlar yazarsa ya da sizin de herhangi bir şeyler yazmanızı isterse sınıf not defterini kullanabilirsiniz. Burada mesela belirlemiş olduğunuz konuyu, işte isminizi, soy isminizi yazın gibi bir tablo oluşturdum ben örnek olarak. Burada mesela dersi alan bütün herkesin e, bu tabloyu doldurmasını isteyebilirim.
Daha sonra sınıf çalışması sekmesine gelelim. Sınıf çalışması sekmesinde de eğer hocanız bu alanı düzenlediyse buradan e, göz atabilirsiniz. E, burada da hoca mesela dersi konulara, işte modüllere ayırmış olabilir. Her modül için e, yapılması gereken, mesela burada sırayla tamamlanması gereken şeyler olabilir. Hani dersi başarıyla tamamlamak için her konuda işte e, şu şekilde bakalım. Mesela birinci konuda bir tane link paylaşmış. O linkteki işte e, makaleyi okumam gerekiyor olabilir ya da işte bir doküman paylaşmış. İşte bu konuyu iyi anlamak için o dokümanlara göz atmam gerekebilir. Bu şekilde sırayla bu modüller içerisindeki materyalleri tamamlamamız gerekebilir. Eğer hocanız düzenlediyse bunlara da göz atabilirsiniz sınıf çalışması. Yani bunlar daha çok hocanızın e, kullanıp kullanmadığıyla ilgili. Eğer kullanıyorsa siz de bu alanlara göz atabilirsiniz. Daha sonra ödevler sekmesine geldiğimiz zaman e, sadece bu ekibi ilgilendiren ödevleri göreceğiz. Yaklaşan ödev yok. Son tarihi geçmiş ödev yok. Biten ödevler var. Daha önceden örnek olarak tamamladığım ödevler var. Sadece yaklaşan ödev varsa ona e, ödev gönderebiliriz. Diğer tarihi geçmiş ödevleri gönderemeyiz. Notlar sekmesinde de yine bu dersle ilgili e, daha önceden e, teslim ettiğiniz ödevler, yaptığınız sınavlar varsa onları görebilirsiniz. İşte durumunuzu görebilirsiniz. Teslim etti mi, etmedi mi, sadece görüntü dedi ya da teslim etti ya da iade edildi dediyse hocanız değerlendirmiştir e, sınavı ya da ödevi ve size geri göndermiştir. Bu şekilde puanınızı görebilirsiniz. Daha sonra e, toplantı, e, canlı derse katıldığımız zaman, toplantıya katıldığımız zaman neler yapacağız ona bakalım. Onun için önce bir e, örnek toplantı başlatacağım öğretmen hesabından. Bu deneme öğretmen hesabı, buradan bir toplantı başlatıyorum. Daha sonra öğrenci olarak o toplantıya katılacağım. Toplantıya katılırken sesiniz ve kameranız kapalı olarak katılıp daha sonra açabilirsiniz. Buradan bir toplantı başlattım. Daha sonra öğrenciye geldiğim zaman, öğrenci hesabıma geldiğim zaman şu an toplantının başladığını görüyorum. Yani bu şekilde toplantı başladığı zaman mavi olarak e, katıl butonu göreceksiniz. Şurada bir süre, işte katılımcıları görebilirsiniz. Sadece bu şekilde gördüğünüz zaman toplantıya katılın. Kendi kendinize toplantı başlatmayın. Öğrencilerin sadece hocaların başlattığı toplantıya katılması gerekiyor. Toplantıya katılıyorum. Sesim kapalı, kameram kapalı.
Şimdi öğrenci olarak toplantıya katıldığınız zaman böyle bir arayüz göreceksiniz. Bunlara da hemen göz atalım neler var. Mesela sohbet sekmesi var. Ders esnasında ders esnasında bir şeyler yazabilirsiniz. Hocanız da size bir şeyler yazıp bir şeyler gönderebilir, dosya ekleyebilir. Ders esnasında sorularınızı yazabilirsiniz. Ee, toplantıya katılan kişileri görüyorum. Öğretmen ve öğrenci var. İki kişi var şu an toplantıda. Söz iste seçeneğiyle bu şekilde el kaldırabiliyorum. Ee, bir şey sormak istediğim zaman derste söz iste seçeneğiyle el kaldırıyorum. Daha sonra sorumu sorduktan sonra tekrar üzerine tıklayıp elimi indiriyorum. Tepki ver seçeneğinde ders esnasında tepkileri kullanabilirsiniz uygun zamanlarda. Ee, daha sonra kameranızı, sesinizi açmanız gerektiği zaman bu ikonları kullanabilirsiniz. Telefonda e, hoparlöre geçmeniz gerekebilir. Telefondan katılıyorsanız e, sesi hoparlöre almanız gerekebilir. Buradan şu an kamera aktif değil. Birden fazla toplantıdayım. Şu an öğrenci olduğum için kameraya izin vermedi. Sadece sese izin veriyor. Ee, daha sonra şuradaki üç noktaya tıkladığımız zaman burada da ses ayarları diye bir seçenek var. Öğrencilerde ses ayarları görünüyor. Ses ayarları, eğer sesle ilgili sorun yaşıyorsanız buradan cihazınızı kontrol ede- edebilirsiniz. E, telefonda zaten ya mikrofonu alacaksınız ya hoparlörü alacaksınız. E, bilgisayardan da işte farklı cihazlar varsa, farklı mikrofon, kamera gibi cihazlar takılıysa onları değiştirebilirsiniz. Sesle ilgili, e, kamerayla ilgili sorunu yaşadığınız zaman buradan doğru cihazın seçili olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Daha sonra e, şu an bir şey paylaşma aktif değil. Çünkü öğrenci olarak katıldığım için aktif değil. Ancak bu, e, öğretmen bana izin verdiği zaman, hocamız izin verdiği zaman, sunum yapmama izin verdiği zaman buradan ben de ekranımı paylaşabilirim. Derste herhangi bir sunum yapmam gerekiyorsa buradan paylaşım yapabilirim. Hoca beni sunucu yaptığı zaman paylaş deyip ekranımı ya da tek bir dosyayı paylaşabilirim. Şu an size ekranımı yansıttığım gibi siz de ders esnasında sunum yapacağınız zaman ekranınızı yansıtabilirsiniz. Toplantı bittiği zaman ayrıl diyebilirsiniz ya da hocanız toplantıyı sonlandırabilir. Ayrıl dedim. Teams'in genel kullanımı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sizin sorularınız varsa onlara bakalım.
Açalım hocam. Aygül hocam teşekkür
Çok teşekkür ederiz değerlendirmeniz için. Evet arkadaşlar, sesleriniz açıldı.
Evet arkadaşlar.
Sorusu olanlar söz isteyip sorabilir.
Söz isteği
Ya da sohbet kısmından yazabilirsiniz.
ya da sohbet.
Hocam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, buyurun.
Ee, Özlem ismim, Özlem Yılmaz.
Merhaba Özlem, buyurun.
Ee, hocam bu e, bazı ekiplere eklenmedik. İki tane ders, Meltem Hoca'nın dersi. Ee, birinci sınıf, ikinci dönem, e, bahar döneminde. Dersin isimleri de beton, e, tam hatırlamıyorum şu anda, çok özür dilerim. Ee, hocaya mesaj attım, görmedi. Birçok arkadaşımız bizim WhatsApp grubumuzda aynı durumda. Ne yapmamız lazım?
Ee, yani ders seçimi, danışman onayları falan tamamladınız değil mi?
Tamam, evet evet kesinleştirildi, onaylandı. Dersler yani ekipte görünmüyor.
Yani bu ara bilgi işlemin tekrar güncelleme yapması gerekebilir. Ee, bazı ekipler e, sonradan onaylanan ekipler henüz düşmemiş olabilir. Bir,
Sadece Meltem Hoca'nın iki dersi. Bugün de dersimiz olması lazım muhtemelen onunla.
yani hoca da henüz girmemiş olabilir, etkinleştirmemiş olabilir. Hoca eğer e, ekibe girip ekibi etkinleştirmediyse siz de göremiyor olabilirsiniz.
Tamam. Bir de hocam bir sorum daha olacak.
Yani
İbrahim Akgünler danışman hocamız başka bir programdan, e, Teams'ten değil de başka bir programdan bize işte ders anlatacağını söyledi dün.
buyurun.
E, oradaki e, programda bu Teams'teki gibi bildirim düşmüyor sanırım. Bir bilginiz var mı oradaki programla alakalı?
Hangi programı kullanacağını bilmiyorum. Yani hocaların Teams'i kullanması gerekiyor.
Söyleyeyim hemen. Jitsi Meet diye bir uygulama.
Hangisi?
Jitsi Meet.
Yani biz hocaların e, Teams'i kullanmasını istiyoruz. Teams'i kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Eğer farklı bir program kullanıyorsa ona, onun için onun için bir şey yapamayız.
Farklı kullanıyorum ben demişti.
Yani hocayla iletişim kurun. Hocanız oryantasyon yapsın, o programla ilgili bilgi versin.
Yani çok fazla bir e, gereksinim ya da şifre kod istemiyor. Hani ben bunu kullanıyorum, bu daha kolayıma geliyor dedi de muhtemelen buradaki Teams'teki bildirimler gibi bildirim düşmüyor mesela ders başladığına dair.
Yani şimdi kullandığım bir uygulama değil, o yüzden bir şey söyleyemeyeceğim.
O biraz sıkıntı.
Bir araştırın isterseniz internetten.
Tamam. Tamam hocam, teşekkürler.
Hangi ders o şey, hangi dersi yapacak?
Ee, bilgisayarlı modülleme
Bilgisayar modülleri.
ders. Hı hı.
Hocanın ismi neydi?
İbrahim Akgünler. İbrahim Akgünler danışman hocamız.
Dün kendisi böyle bir açıklama yaptı. Hani diğer hocalar belki Teams'i kullanabilir ama Teams bana çok karışık geliyor. İşte ben bu programı kullanıyorum. Hep bu programı kullandım gibilerinden artık hocam.
Yani kurum olarak Teams'i kullanıyoruz.
Yo, ikiye bölünmüş gibi olduk yani.
Hocanın da Teams'i kullanması gerekiyor ama bilmiyorum ki yani hocayla bir iletişim kurulabilir.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka soru var mıydı arkadaşlar?
Sanırım.
Soru yoksa toplantıyı sonlandırabiliriz. Katılımınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. Toplantıyı kaydettik. Daha sonra da katılmayan arkadaşlar dinleyebilir. Yarın on buçukta tekrar yapacağız toplantı. Eğer sorularınız varsa ya da e, katılmak isteyen arkadaşlarınız varsa yarın tekrar katılabilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.
Hocam yine konu aynı mı olacak?
Buyurun.
Bugünkü anlattıklarınızı mı yarın anlatacaksınız?
Aynen bugünkünün aynısını tekrar edeceğiz.
Ha, tamam.
Eğer sorularınız varsa katılabilirsiniz ya da katılmak isteyen arkadaşlarınız varsa.
Tamam, teşekkür. Tamam hocam, sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Katılımlarınız için teşekkürler arkadaşlar. Toplantıyı sonlandırıyorum.